Köylülerimiz Allah'ın izniyle hayırlı bir yola çıkmıştır. Köyümüzü suyla kavuşturmak için Avrupa'dan Latif Andas kardeşimiz geldi. Değnekle kontrol etti. Akabinde jeoloji mühendisiyle tespit yaptık. Jeoloji mühendisiyle tespitleriyle, tetkikleriyle burada su var diye inandık, güvendik. İkisinin şeyle, tespitleriyle ve sonuçlarıyla Kızılöz'de Dessenci mevkisinde suya kavuştuk. Allah'ın izniyle niyet hayır, akıbet hayır oldu. Burada bu suda köylülerimizin, dernek yönetimimizin ve yardımlarıyla inşallah bu suyu hayata geçirdik. Kızılözlü olarak, dernek olarak üstlendiğimiz suyu hayırlı bir şekilde yaklaşık 2,5 litre saatte 14 ton su taşıyabilecek suyu kavuştuk. Köylümüze, buradaki bütün mahruşata, değerli köylülerimize, kurda, kuşa, hepimize Allah hayırlı mübarek etsin. Ve buradan da IBAN paylaşacağız. IBAN'ımızdan yardım etmek isteyen köylülerimiz o IBAN'a ya da bizzat Mehmet Aydınol'a, Esat Ekene Dernek Başkanı'na, müdüre, yani Mustafa Kayalba, Ramazan Kayalba su yardıma yardım yapabilirsiniz. Muhtarımıza da yapabilirsiniz. Hayırlı mübarek olsun. Suya kavuştuk. Önemli olan bu Allah'ın izniyle. Niyetimiz hayır, akıbet hayır oldu Allah'ın izniyle.
Buz gibi lan, buz gibi lan, buz, buz, buz.